Altın paranızı koruma aracıdır. Fakat altın finansal özgürlük aracı değildir. Bunu muhakkak anlamak gerekiyor. Yani altınla finansal özgürlük ancak altınınızı doğru seviyede satıp daha alttaki seviyelerden almanız da mümkündür. Altın tutayım da finansal zengin olayım kısmı çok gerçekçi değil. Çünkü altının bir neyi yok? Altının bir faiz getirisi yok. Yani altın durduğu yerde yumurtlamıyor arkadaşlar. Bir kilo altınınız on beş sene sonra bir buçuk kilo altın falan olmuyor. Keşke öyle bir şey olsa, o zaman derdik ki hani belki finansal özgürlük aracı olabilir derdik. Ama böyle bir altın getirisi olmadığı için altın finansal özgürlükte kullanabileceğiniz bir enstrüman değil arkadaşlar. Altın kısmını net anlattığımı düşünüyorum. Keza emtialar için de aynı durum geçerli. Gümüş için de geçerli vesaire için de geçerli. Doğru yerden sattınız, alt yerden aldınız. O zaman finansal özgürlük